Merhaba arkadaşlar. Bugün o çok sevilen Doors oyununun videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar hemen gidelim. Tabii ki de yeni gelen versiyonun videosunu çekeceğiz. Şu mağaralı yani. Oğlum niye kimse girmiyor benim yanıma? Lan mağaralıya niye kimse girmiyor? Biri girsin yoksa tek gelir.
Demek ki sevilmiyor.
Arkadaşlar ilk bir normali mi oynasak mağarayı mı oynayalım?
Bence normal oyna, sonra mağara oyna.
Tamam, ilk arkadaşlar normali oynayalım.
Kalsı oyun.
Sonrasında bir de onu oynarız. Zaten ben çok kolay. Arkadaşlar bu arada yeni bir karakter gelmiş. Hani şey var ya, ma normal modda arkadaşlar on üçüncü kapıya geçmeden önce bir şeyler yapıyorsunuz. Ve on üçüncü kapıdan sonra o siyah siyah gözlü bir şey var o. Ne alayım? Ee, şey alayım mı?
Ne?
Ee, lock keep alayım. Bir de lighter alalım.
Al.
Tamam, yüz. yüz T L ödedik. Güzel.
Ben.
Biliyorsunuz arkadaşlar zaten normali. Şuradan bu kapıyı açmamıza gerek yok zaten. Yani bunu harcamamıza gerek yok. Niye harcayalım? Açın.
Yıkın arkadaşlar.
İlk kapıdan da şey gelirse yuh yani. Oğlum niye saklanıyorsun gerizekalı?
Yıkın arkadaşlar. Yıkın.
Ne oluyor?
Tövbe tövbe.
Tövbe de geçer. Ananı arvadım.
Koş koş yetiş. Kaçıncı kapıdayız? Altı.
Yüze falan hiç gelemedim ben hayatım. Bir keresinde çok güzel bir yere gelmiştim.
Peki kaç kapı var burada?
Oyunda yüz kapı falan var. yüz birinci kapı ama gizli. Secret. Abi gelme. Abi gelme lütfen abi. Şimdiden korkmaya başladım.
Ben de arkadaşlar ben oynamıyorum, izliyorum ama ben de korkuyorum.
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Oğlum kapıdan niye geçmiyorsunuz? Gerizekalı.
Çünkü kapı açtılar.
Aa, bende şey var. Oğlum açabilirim ben bunu. Açtım. Hepsini de aldım.
Ba.
<laughs> Ananı. Gir. Rush geliyor.
Raş abi kırma ama işte geri zeka. Ben şimdi it var, uğursuz var. Arkadaşlarım ölmüş mü? Yok. Ananı! Ananı sikeyim. Lan yine şu pıs lan geri zekalı amına koyayım.
Ananı. Rüzgar bence o para, bence oyundan çık. Arkadaşların orada. Koş, bu kapıdan geçtiler.
Tamam.
Arkadaşlar burada.
Şunu kapatayım. Burada bir şey vardı hatırlıyorum. Ya pıstlar falan var. Ben gitmek istemiyorum ama pıst falan var.
Bence git.
Sinir oluyorum ben o pıstlara ya.
Bence git.
Oğlum o pıstlara sinir oluyorum ben.
Dolaba saklan.
Dolap yok ki.
Dolap yok mu?
Yok oğlum.
Nasıl yok? Şu dolap değil mi?
Aha açıldı. Ablacığım hadi sen de gel lan, ben korkmaya başladım. Oğlum benim elimde robot gibi olduğu için biraz garip görünüyor. Altınları aldık valla. iki yüz coins almış. Ha abicim gel. İyi ki bunu almışım, yoksa altınları alamam. Çakma açabilirim şu an. Ananı sikeyim. Ananı arvadını.
<laughs>
Oğlum ölecektim.
Arkadaşlar çok kötü bir şok geçirdim.
Şu dolabın yanına saklanınca bir şey olmuyordu hatırladığıma göre. Gerizekalı. Çık lan şu dolaptan. Elinde mum var. Ananı sikeyim.
Abla nerede?
Işıklar yanıp yanıp sönüyor.
Abla nerede? Abla ölmüş.
Arkadaşlar bismillah diyorum. Hiçbir şey yok. Oğlum bu çocuk nereye gitti? Ha burada. O ne lan, o nasıl bir kapı?
Harbiden ha.
Ha ölüm kapısı oğlum, oraya gidersek ölürüz.
Ha. O zaman gitmeyelim.
Ananı. Çocuk elleme bak.
Ne olur ne olmaz elimize çakma alalım. Ne oluyor?
Bir şey mi geliyor?
Anana.
Bir şey mi geliyor?
Gelirse altıma sıçar.
Benim az önceki <laughs> Sen anda girdin.
Rush, rush. Geliyor.
Geliyor.
Lan. Gerizekalı çocuk olabilir. Lan ananı. Şuna bakmamalıyız işte ya. Kaç kere kaç ananı ananı.
Öldün mü?
Oh hello, it's you. Bu yeni geçiş arkadaş. You died to ice. They don't like to be started at. You'll get this place before long. Allah'tan güzel şeyler kazandık. En azından birazcık para falan kazandık. Arkadaşlar şu yeni gelen yere kimse girmiyor.
Belki şey çok korkutucudur. Nereden bileceğiz?
Lan oğlum kimse girmiyor şu an. Ben girdim.
Tek gir.
Lan biri girsin.
Tek gir.
Abi biri girsin.
Korkuyorlar galiba.
Hadi lan.
Son iki saniyede çık. Biri gelmezse.
Onu çıkamıyor. Ha ne the hotel the outdoors. O, o ne lan? Outdoors ne? Bu ne? Outdoors ne ya? Yeni gelmiş sanırım.
Gireceksin mi?
Lan oğlum tek. Şuna gireceğim ha. Arkadaşlar outdoors ne bilmiyorum. Ama outdoors'a girdik yani. Şu adam da benim ya. Lan çocuk.
Çıktı. Kaç. Kaç. Oh.
Arkadaşlar biz sizi bekletmeyelim. Arkadaşlar yanımda biri var şu an. Ha, bu da katıldı. Şimdi arkadaşlar bu outdoors dediği yer neresi bilmiyorum. Ben sadece mağara ile normali biliyorum. Normali biliyorsunuz zaten, herkes biliyor normal. Shears'ı alalım. Şunu da alalım. Yok bence flashlight mı yoksa bunu mu alayım? Yüzde yüz şunu alalım.
Flashlight'ımı aldım.
Hı hı. Bu ne oğlum? Aa yine şeye geçebiliriz.
Bura nere? Oğlum yeni yer çok güzel. Bunda ne neler var ki oğlum? Bunda ne olduğunu ben bilmiyorum.
Burası normal terk edilmiş bir yere benziyor.
Arkadaşlar ben bu modu hiç bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın. Oo! Aldım. <laughs> Kapıyı açtık. Fener lazım mı kardeş? An oğlum bu niye böyle duruyor?
Baga girdi adam.
Adam bug'a gir. Abi.
Adam baga, bagu girdi, bagu. Adam baga girdi.
Arkadaşlar adam bug'a girdi.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Çocuk koşu bandında koşuyor ya.
Kapı aç. Çocuk gelsene.
Ben çok korkuyorum.
Bu ne oğlum?
Dolap.
O ne lan?
Çıkma.
Ananı! Amına kum. Ananı sik. O neydi lan? Oh hello. Bu neydi abi? Looks like you didn't make it far though. What you died to? What is that thing? Oh, I understand. Hum, let's call it some mandrake'miş. I believe it's her. Oğlum tekte bütün çocuğu izleyelim mi arkadaşlar?
İzleyelim bence, bakalım biz siz ne yapacaktı?
Play again dedim. Yok, çocuk da ölmüş.
Melek olmuş. Diyorsun.
Arkadaşlar bu modu da denemiş olduk. Baştan öldük ama çok zor.
Ve korkutucu.
Evet oğlum ona girmeyelim bence bir de.
Mağaraya bence tek girelim.
Hakikaten. Mağara moduna girmeyek arkadaşlar. Dur. Outdoors'a girelim. Outdoors. The outdoors. Girdik araya. Bir daha gir. Ananı. The outdoors. Yine arkadaşlar outdoors'a gir. Ananı. Outdoors'a ben girdim ha.
Üç kişi girdi. Dört kişi girdi. Tuşat ne yapıyorsun oğlum? Videodayız şu an. Ananı. Oğlum o nasıl bir şeydi ya ama. Tuşat gelsene yanıma. Oğlum video çekeceğiz.
Yeni video mu?
Oğlum hala videodayız. Ne o? Şers'ten alacağım ben.
Arkadaşlar şu an hayat şaşırtır oldum galiba.
D S'nin Hayat Şaşırtır şarkısı daha güzel. Nasıl söyleyeyim mi? Hayat şaşırtır hep zaten. Dere sıçtığımız yollar battı. Hiç kalmamış ki burada özgüven.
Rüzgar sus sus, telif yiyeceğiz.
<laughs> İrem hocam ver bazen.
Telif yeme ihtimalimiz yüzde bir milyar oldu.
O, o kadar da değil. Bunu ne yapacağım ben? Onunu. Ya o nasıl bir şey ya? O küçücük turptan dolayı öldüm.
Pist.
La oğlum bu, bu modda yok ki pıs.
Biliyorum. Kok diye yap.
Altıma sıçarım sonra. Oğlum altıma sıçarım bak sonra. Bak burada turp var ya, o turpun ben anasını satayım.
<laughs>
O nasıl bir turp ya? Ananı! Lan oğlum bir sus!
Neye bastık?
Bu ne lan?
Dikenli ölü, ölürüz.
Ah ananı.
Gir gir rüzgar dolaba gir rüzgar rüzgar rüzgar.
Neden oğlum?
O, e, o, o küçük turp gelecek.
Ananı. Bak işte o. O. O turp inşallah gelmez. Amin. Dua ettim gelmez.
Jason aşağımız.
Niye açılmıyor?
Hayat şaşırtır.
Heh. Ben aldım.
Anahtarı kim aldı?
Çocuk. Ben paraları ben aldım.
Ha.
Ananı satayım. Ha, buna takılmış. Oğlum ona da takılmazsın. Otur. Gelir. Oğlum şu ana kadar. Ananı. Ananı satayım.
Kocaman. Dolap var mı? Siktir. Şuraya şuraya. Mal geri sana salak.
Lan amına koyayım, yapma şunu. Çocuk ne yapıyor lan orada?
Pis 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 pis.
Gerizekalı yapma şunu.
Çocuk öldü, hadi sen de öl.
Ben niye öyleyim?
Öl ki hani yani kaç buradan. Aç.
Ananı! Lan yine mi bu? Lan!
Isın.
Lan ısırma gerizekalı. Yine mi?
Arkadaşlar burada bir mantık hatası var. Rüzgar robot demirden veya çelikten. E, e bu nasıl ısırıp rüzgarı yiyor?
Do you what come? <sighs> Yine bunda öldük arkadaşlar.
Aa! Ben de bitir.
Yok oğlum, daha bitirmeyeceğim videoyu.
Mağaraya tek girelim.
Neden?
Ben de merak ettim. üç, beş, on. Girdik. Tek kişiyiz ve korkusuz iki kişi. Pardon, korkulu iki kişi.
Ay video çekiyoruz şu an.
Tamam.
Dur anne, video çekiyoruz dedim. Oğlum hiçbir şey. Aa, lockpick. Alalım.
Oy.
Kimse de yok yanımızda yani. Çok rahatım.
Çok korkuyorum ben.
Ben korkmuyorum oğlum. The Mines. Geldik yine buraya.
E biz kurallara uymuyoruz. Kula- kurallar uymamak için vardır değil mi?
Açtım. Heh. Oğlum güzel bir şey de çıkmadı. Yok oğlum, hiçbir şey de yok. Tuşat gel oğlum, videodayız şu an.
Ben yemek yiyeceğim.
Oğlum aklının, aklın başın yemek ya.
<laughs>
Bak bununla video, video çekmiyorum arkadaşlar.
Hayır hayır tam geldim.
Hı. Şöyle.
Yoksa IShowSpeed gibi havlarım.
Oğlum bu niye çalışmıyor?
Havlayayım mı?
Anam. Bir anda bir ses duydum o yüzden. Lan bu ne?
Su sesi.
Gerizekalı gibi korkutma beni.
Psst.
Lan gerizekalı mısın?
Arkadaşlar bu videoda biraz kışkırtma yaptım.
Bir, bir sonraki videomda ben sana yapmazsam ben adamdı ananı.
İkide bir abidik gubidik sesler duyuyor mu?
Ben yapmıyorum bunu.
Pus sesi gelirse altıma sıçacağım.
Yapmayacağım. Ama gereken tabletten oy doğrusu yani oyunumuzdan gelebilir.
E şunu nasıl takacağım? Oğlum bunu nasıl takacağım ben? Nereye takacağım? Oğlum daha ilk leveli geç. Bunu nereye takacağım? Tuşat oyunu. Hmm. Sen de sapıttın iyice. Buradan aşağı atlasam ölür mü?
Belki ölürsün. Sessiz konuşalım da biri gelmesin.
Hı. Tak.
Ee, jeneratör.
Tak. Tamam. Arkadaşlar bir tane daha bulacağım. Bu ne?
Garip bir şey. Ama çok garip. Ne? Kablo var. Kablo vardı, niye? Kablo akıyor galiba.
Bunu ne yapacağım? Hı.
Hı hı.
Bu ne?
Çalışmıyor.
Ha şunu.
Bozulmuş.
Arkadaşlar burayı keseyim ben. Şunu daha gidip. Arkadaşlar çalıştırdım. Gidelim al gidelim.
Tek kişi oynayınca da çok stresli oluyor.
Ne?
Tek kişi oynayınca da stresli oluyor. Strese giriyorsun.
yüz bir mi?
A yüz bir harcadı bitmez.
Senin derdin o mu?
<laughs> Aldın aldın.
Al kırdın kırdın al.
Kırdın kırdın.
Bunlar ışık arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Niye oğlum tövbe diyor.
Korktum. Kapı kapatma sesi geldi. Tabi evde tek değiliz ama. İşte. İnsan korkabiliyor.
O kadar da korkma. Ananı satayım.
A yüz bir harca harca iki.
Bura niye böyle ya?
A yüz, A yüz iki harca harca iki.
Ananı satayım.
Su mu var orada? Bir şey yok. Oy.
Ama adam akıllı nasıl geçebildim?
Suyun üstünden yürüdün.
Bu ne lan? Bunların niye hepsi boş? Bu ne lan? Şunları açacağım ben. Ne olur ne olmaz belki güzel. Ananı bu ne?
Arkadaşlar bu videoya özel size bir sorum var.
Oho!
Soruyorum. Bu sıcaklardan ya da şöyle bir soru sorayım. En çok kışı mı seviyorsunuz yoksa yazı mı?
Ya vallahi yazı sevenleri artık garip.
Yazı se...
Ananı!
Aa, pis miydi o?
Pıstı. Hay ben senin pıstının içine sıçıyorum.
Ar ar Arkadaşlar kışı sevenler abone olsun. Yazı sevenler de like atsın.
Ya Tuşa bir dakika. Arkadaşlar size bir öneri vereyim. Şu pısların yüzüne baktığınızda onlar size saldırmıyor. Oyunu bilmeyenler için dedim. Oğlum boşu boşuna şunu attım yanlışlıkla.
Bu modda demek ki pıs varmış.
Varmış.
Dikkatli olalım.
Oğlum bu aldığımda mı? Oha oha oha. Bu ne? Ona bu ne? Oğlum kedi lazeri gibi.
Harbiden kedi lazerine benziyor.
Demek ki pısların gözüne sıkacağım bunu.
<laughs> Bu sefer de burada söylediğin için gelirmiş pıs.
Ben senin ananı satayım.
Kimin? Benim mi?
Burada bir şey varsa. Gel.
Kokuyor.
Ananı.
Kokuyor.
Gözlerim kapalı, hiçbir şey olmayacak.
Benim de.
Oğlum sen bak. Ananı satayım.
Ben niye bakıyorum, sen bakmıyorsun?
Ben korkuyorum şuraya, ne olur ne olmaz. Işık atalım.
Gir gir dolaba gir.
Onlara girilmiyor gerizekalı.
Ben gözümü kapatacağım. Ha.
Ananı satayım.
İkili dolap var. İstersen girer.
Al al bismillah.
Al bismillah. <laughs> Tabii. Kal burada.
Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Ayrıca like at. Bu ne? Ne oluyor? Ha şey.
Ne?
Biliyorum lan ben bunu. Arkadaşlar size göstereyim. Bak.
Dolabın içinde ne var?
Hatta videoyu bitireceğiz ya. Ölelim. Ölelim. Öldür abi, öldür.
Gitti.
Lan açıl. Heh. Bakın arkadaşlar göstereyim. Bekleyeceğiz. Bakın ne olduğunu da görmüş olun siz. Geliyor. Çok bekleyince bu geliyor. Bak go falan yazıyor. Bak öldük. Arkadaşlar bu zaten sizi dolaptan atıyor. İlk bölümlerde de var. Ben biliyorum. Ih mı? Ih kadar bilmem ne kazandım.
Ih.
Neyse arkadaşlar. Artık videoyu bitiremiyorum. yirmi yedi dakika geçti.
Bence de arkadaşlar bu en uzun video oldu.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Evet.